Benim adım Maylo. Evet, ünlü biriyim. Her gün haberlerdeyim. Alkışlar, ışıklar, gözler hep üzerimde. Dışarıda rahat rahat gezemiyorum. Tatillerimi meraklı gözlerden uzakta yapıyorum. İnsanlar hayatımın en başından beri böyle olduğunu düşünüyor. Oysa biz buralara sokaklardan geldik. Çoğu insanın dayanamayacağı şeyler yaşadık. Sıcak bir yuvamız olmadı. Günlerce çöplüklerde yiyecek aramak, pislik, çamur, sefillik içinde yaşamak. Karda kışta bir yerlere sığınmaya çalışmak ve hiçbir yerde istenmemek. Hayatımız işte buydu. İşin garibi insanlar bunu normal görüyordu. Aramızda açlık, hastalık, şiddet kol geziyordu. Ama insanlar bunu bizim doğal yaşantımız zannediyordu. Oysa biz çok zor bir hayat yaşıyorduk. Artık ben de iyiden iyiye sağlığımı kaybetmiştim ve yolun sonuna geldiğimi düşünüyordum. Aç ve susuz geçirdiğim bir günün sonunda kaldırıma yığılmıştım. İşte o gün benim mucizem gerçekleşti. Yarı baygın halde yerde yatıyorken biri yaklaştı yanıma. Güler yüzlü bir kahraman. O anı hiç unutmuyorum. Önce elini uzattı bana. Sonra başımı okşadı. Beni kucakladı. Sevilmek dedikleri herhalde bu diye düşündüm. Sonra arabasını aldı ve yola çıktı. Bir sürü yerlerden geçtik. Martı seslerini duydum. Denizin sesini duydum. Kendimi güvende hissetmeye başlamıştım. Gözlerimi kapatıp ilk kez korkmadan uyudum. Gözlerimi açtığımda hayal edemeyeceğim kadar güzel bir yere gelmiştik.
Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. Önce güzelce bir yıkandım. Sonra güzelce kuruladılar. Fön bile çektiler. Sonra beni dinlenme alanına aldılar. Yerden ısıtmalı. Hayatımda hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Sadece ben değil, birçok arkadaşım da burada tedavi gördü. Röntgen çekelim, tahlil yapmamız lazım, ameliyathane hazır mı, yoğun bakımda dinlendirelim, istirahate alalım falan diyorlardı. Anlamıyordum ama güzel şeyler söylüyorlardı galiba. Çünkü bunları söyledikten kısa süre sonra tüm arkadaşlarım iyi oluyordu. Tedaviden sonra sanki yeniden doğmuştum. Hepimiz için yaşam sanki yeniden başlamıştı. Sokaklardan uzak, doğal, sağlıklı ve tamamen bize ait özel sıcacık yuvalarımız vardı artık. Bolca yiyecek, içecek, koşa koşa bitiremediğimiz alabildiğine büyük bir bahçemiz ve hep bizimle ilgilenen güler yüzlü insanlar. Her gün açık havada benimle oyun oynuyorlardı. İçimdeki oyuncuyu keşfetmeye başlamıştım. Onlar da içimdeki bu cevherin üzerine gittiler. Her gün daha iyisini yapıyordum. Alkışlar yükseliyordu. Ve o gün topumu kaptığım gibi yanına fırladım. Oyunculuğumu ve enerjimi artık bütün ülke görmüş ve sevmişti. İşte benim şöhret yolculuğum. Bugün beni herkes tanıyor. Ama ben geldiğim yeri ve hayatımı değiştiren insanları hiçbir zaman unutmayacağım. Daima kalbimdesiniz.